Şeyh Galip der ki o meşhur şiirinde, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Zatına iyi bak, dikkat et, kendinin ne olduğunun farkına var. Çünkü sen bütün kainatın özüsün. Bunu insan için söyler. İnsan bütün kainatın sırlarının kendisinde birleştiği, deruhte edildiği bir varlıktır. Küntü kenzen mahfiyen hadisi kutsisinin, yani ben gizli bir hazineydim ve bilinmekliği murad ettim, onun için sizi yarattım hadisi kutsisinin ve ben insanları ve cinleri ancak beni bilsinler diye yarattım ayeti kerimesinin sırlarının kendisinde deruhte edildiği bir varlık. Onun için Cenab-ı Hak Hazretleri insanı halk etmiş ve şart olarak da bana hizmet edeceksin demiş. Bütün kainatı da insanın hizmetine vermiş. Buna bir örnek, bir rivayet Sultan Murat zamanı, bir rivayet Halife Harun Reşit zamanı, birkaç rivayetle beraber gelen bir kıssa var efendim. Erzurum'da Habib Baba Türbesi derler bir türbe var. O türbede yatan merhum zat, kendi evinde, bahçesinde yetiştirdiği efendim birkaç sebzesini, meyvesini satmak için seneden seneye İstanbul'a gelir. İstanbul'da yetiştirdiklerini satar, cebine parasını koyar, onunla da köyünde bir sene rahat bir şekilde geçim sağlar. Birkaç sene bu şekilde devam eder. Bunu adet haline getirmiştir. Sürekli bunu yapmaktadır. Bir gün yine köyünden gelir, kazandıklarını, biriktirdiklerini satar. Cebine de parasını koyunca der ki ya şu kadar yol gittim, gerisin geride dönüyorum. İstanbul'da hamamda bir yıkanayım. Vücudum da ter döktü. Artık Erzurum'a kadar da dayanmaz. Kurtlanmayalım Allah muhafaza der ve bir hamamcının kapısını çalar. Hamamcıya der ki evlat, ihtiyar bir adamım, fazla da vaktim yok, Erzurum'a geri döneceğim. Bana bir yer göster, ben yıkanıvereyim. Post bıyıklı iri yarı Külhan Bey'i hamamcı der ki baba der, seni içeriye alamam, yasak. Niye evladım, niye yasak olsun? Baba der, içeride Sultan Murat'ın vezirleri var. Bugün onlar eğleniyor. Hamamı kapattılar, onlar dinlenecekler. Manzara karşısında ihtiyar, aman yavrum der, bak ben Erzurum'dan gelmiş bir ihtiyarım. Kimseye zararım dokunmaz. İşim var, gücüm var. Şunları sattım, cebime paramı koydum, döneceğim. Senden rica ediyorum, beni yorma. Yaşım zaten kemale ermiş. Buraya kadar zor yürüdüm falan deyince, ihtiyarın güler yüzüne, efendim hoş sözüne de biraz insafa gelir hamamcı, der ki baba şuradan içeriye gir, aman ha içeride vezirlere gözükme.
Yoksa senin de kelle gider, benim de kelle gider. Şurada uygun bir yerde yıkan çık der. Para mara da istemem. Hay Allah razı olsun evladım, sağ olasın filan dediğiyle adamcağız ihtiyar şöyle kenarıya, kıyıya, köşeye bir yere saklanır. O manzarayı karşıdan seyreden iki kişi hamamcının kapısına gelirler. Derler ki biz yıkanmaya geldik. Yasak der. Nasıl yasakmış der. Sultan Murad'ın vezirleri var içeride, bugün hamamı kapattılar, yasak. Alamam sizi. E der, az evvel ihtiyarı aldın gördüm. Bak der, beni de almazsan seni gider şikayet ederim, yoksa kelle gider. Manzarayı gören hamamcı aman der, dur. Sesini çıkartma. Siz de der o ihtiyarın yanına girin, yıkanın çıkın, başka bir şey istemiyorum. Para bana da istemem. Hemen der işinizi halledin. Kimseye de gözükmeyin. Tamam der o iki ihtiyar, iki kişi. Girerler efendim içeriye. İhtiyarın yanına doğru ilişirler. Biraz su dökünürler filan hamamda. O esnada ihtiyar içlerinden o iki kişiden ikincisi olan iri yarı biraz da böyle kalıplı bir adamdır. Dikkatini çeker. Evlat der, senin sırtın hiç kese görmemişe benziyor. Sana bir kese yapayım mı, kese atayım mı der. Adamcağızın hoşuna gider. Olur baba der. Göbek taşına yatar efendim uygun bir yere. Sırtından keselenmeye başlar. İhtiyar adamcağıza bir kese attıktan sonra bu sefer adamcağız ihtiyara döner der ki baba der, hani ben de sana bir kese atayım mı, sen beni keseledin ben de seni keseleyeyim. Olur evladım der, çok iyi olur. Bu sefer ihtiyar yatar. Kalıplı o kişi başlar efendim kese atmaya ihtiyara. Kese atarken de bir taraftan ihtiyarı yoklamaya başlar. Baba der, baba görüyor musun bu zamanda Sultan Murad'ın veziri olmak varmış. Bak hamamı kapatmışlar, nasıl eğleniyorlar, nasıl dinleniyorlar. Şimdi bu vezirleri böyle eğleniyorsa Sultan Murad da kim bilir nasıl eğleniyordur. Keşke Sultan Murad'ın veziri olsaydık, ne olurdu? İhtiyar tebessüm eder. Ah evladım ah der, ne yapacaksın Sultan Murad'ın veziri olup? Sen öyle bir sultana kul ol ki Sultan Murad senin sırtını keselesin. Efendim keseyi yapan Sultan Murad'tır. Vezirlerini tahkikata gelmiştir. Onların ne yaptıklarını araştırmak, incelemek için oradadır. Bakar ki kese attığı zat boş bir zat değil. Hemen elini öper, hayır duasını alır. Onun için Akif der ki, kaç hakiki Müslüman gördümse makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. O kulluk bilincinin sırrını unuttuğumuz günden ya da unutturulduğumuz günden bu yana maalesef böyle irfan ehli kimselere de pek rastlanmaz oldu. Bu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine, Kadir Gecesi'ni aradığımız şu günlerin hürmetine, irfan ehli zatlardan olabilmenin duasıyla hepinizi Allah'a emanet ediyor, hayırlı sahurlar diliyoruz efendim.